1. Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Arkadaşlar bugün Anıl Hoca ile birlikte karşınızdayız ve GRON nedir onu açıklayacağız. Anıl Hocamızla heyecanlıyız açıkçası. Çünkü GRON gerçekten önemli bir proje. Yaralarınıza merhem olacak bir proje. Eksiklerinizi tamamlayacak bir proje. Heyecanlıyız ama öyle bir anda açıklamak yok. Çünkü bir sohbet muhabbet edelim biraz. Anıl Hocamız hoş gelmiş kanalımıza. Hocam nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın Şükrücüğüm? Sen iyi misin?
Ben de iyiyim kardeşim benim. Yani YouTube mecralarında bizim birbirimizi çok sevimiz konuşuluyor yorumlarda. Ben görüyorum öğrenciler tarafından. Aramızdaki ilişkiyi nasıl açıklarsın öğrencilere?
Evet. Yani öğrencilere şunu söylemek istiyorum. 2010 yılından beri Şükrü hayatımda 14 yıldır benim kardeşim. Bu yüzden de birbirimizi çok seviyoruz. Yani sadece YouTube'da tanışmadık. Bence onlar öyle zannediyor. YouTube'da tanıştık ve bunlar nasıl ikisi birbirini çok seviyor diye bence öyle söylüyorlar ama öyle bir şey yok. 2010 yılında tanıştık arkadaşlar. Üniversitede aynı evde kaldık. Düşünün yani. Aynı evde, aynı yurtta, aynı odada kaldık. Bu yüzden de birbirimizi çok seviyoruz artık yani. İyice dost, kardeş olduk diye düşünüyorum.
Yani arkadaşlar gece Anıl Hocam bir öksürüyordu, ben uyanıyordum. Ben öksürüyordum, Anıl Hocanız uyanıyordu. Biz yani bugünlerden bugünlere geldik. Yani bizim kardeşliğimiz YouTube'a dayanmıyor. Öncesine dayanıyor.
Evet. Zaten YouTube arkadaşlığı biraz sıkıntılı bence. Dikkat ettiğim kadarıyla. İncelediğim kadarıyla daha doğrusu YouTube'da.
<laughs> Anlayana, anlayana değil mi ki?
<laughs> Anlayana, hazırlayana.
<laughs> Aynen. Biraz da yanlayana. Şimdi arkadaşlar GRON siz de fark etmişsinizdir. G ile R harfleri kırmızı, O ile N harfleri de siyahtı. Demek ki bunlar iki farklı şeyin birleşimi. Doğru muyuz? Doğruyuz. Bunları bağdaştırmamız gerekiyordu. Hatta ben topluluk kısmında sordum. Bağdaştıran bir kişi bile çıkmadı. Sadece GR'nin grafiğin GR'si olduğunu tahmin ettiniz ama onu kimse tahmin edemedi. Biz arkadaşlar açıklayalım kanki yavaştan. Sen mi açıklamak istersin? Nasıl yapalım?
Sen güzel gidiyorsun ya. Seni dinlemek hoşuma gidiyor şu an.
<laughs> Tamam o zaman. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar aslında iki parçadan oluşan bir şey bu. Bir proje diyelim. İlk kısmını, ilk ayağını aslında aynı anda başlıyor. İki ayağı da ilk ayağı GR ayağı diyelim. Onu ben halledeceğim. Grafik kısmı. 10 kısmı çok önemli. 10 kısmı. Ama ben 10 kısmını söylemeden önce şu GR ayağını bir açayım. Söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki grafik part 1 ve grafik part 2 videolarımız çok izlendi. Çok sevildi, çok tutuldu. Biz de düşündük Anıl Hoca, biz bunu yapalım ama birlikte bir şeyler yapalım dedik. Anıl Hoca bana dedi ki Şükrü Hocam dedi, sen dedi bu sene 2024 model dedi, yeni dedi, sıfır dedi, gıcır bir dedi grafik part 3 ve grafik part 4 çeker misin dedi. Ben de çekerim hocam dedim ama dedim bunu dedim kamp halinde yapalım dedim grafik part 3 ve part 4'ü. Ama dedim sen de bir şey yapacaksın dedim. Öğrencilerin en zorlandığı konulardan biri daha var dedim. Hatta dedim bunu gerçekten yapamıyorlar hiçbir şekilde dedim. 10 kısmını açıklayalım mı? Sen açıkla bence 10 kısmını.
Tamam, ben açıklayayım o zaman. Şey dedi Şükrü.
Aç.
Benim aklımda çok yoktu arkadaşlar. Yani Şükrü soktu aklıma, ben de yapayım dedim. AYT Matematik ilk 10 konu serisi. Ben 10 tane video çekmeyi düşünüyorum. AYT Matematik ilk 10 konu serisinden, yani 100 tane soru çözeceğiz. Ama şöyle yapmayı planlıyorum ben de. İlk 8 tanesi ilk 10 soru videosu olsun. Son 2 videoda arkadaşlar bir tanesinde 10 tane EBOB EKOK sorusu, diğerinde de 10 tane küme sorusu olsun diye planladım. Çünkü EBOB EKOK ve kümede çok zorlanıyorsunuz. Yani ilk 10 konu serisi yapacağız. 10 aslında bu. Değil mi Şükrü?
Aynen.
10, ilk 10 konu serisi yani.
İlk 10 soru. 10 soru.
Aynen ilk 10 soru. İlk 10 konu demeyeyim ya.
Aynen arkadaşlar.
İlk 10 soru.
Aynen. İlk 10 konu dedi ama aslında ilk 10 soru demek istedi Anıl hocamız. Arkadaşlar bakın.
Evet.
AYT'de ilk 10 soru kalıpları biliyorsunuz bizim kanayan yaramız ve biz de burada merhem olmak istiyoruz.
Evet.
Anıl hocamız burada merhem olmak istiyor. Ben de çok istiyorsunuz sene başından beri grafik part 3 ve grafik part 4'ün sorularını zaten hazırladım. Sadece çekimleri kaldı. Ben grafik part 3'te part 4'ü ayarlarken Anıl hocamız da aynı anda ilk 10 soru kalıplarından tam tamına 10 tane video çekecek ve her videosunda 10 soru olacak ve biz bunları kamp şeklinde yapacağız. Anıl hocamız kendi kanalında kendi sorularını atacak, kendi videolarını, ben de kendi kanalımda kendi videolarımı atacağım ve biz bunları eş zamanlı yapacağız arkadaşlar. Sınava daha uzun zaman var ve bu videolardan maksimum verim alacağınızı düşünüyoruz. Açıkçası bence güzel bir proje. Kimin aklına geldi GRON? Anıl hocanızın aklına geldi.
İsim benim aklıma geldi. Evet.
İsim hakkı Anıl hocamıza aittir arkadaşlar. GRON isim hakkı ama ben de bir anda dedim tamam dedim hocam dedim. GRON dedim bu iş bitti dedim. Gron'u hemen paylaşalım dedim. Hatta 10 dakikada görseli hazırladı Anıl hocamız. Yani gece saat 12 falandı muhtemelen arkadaşlar. Uyumuyoruz. Sizler için hala da bir şeyler çabalamaya çalışıyoruz. Sizler için bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Sizlerden tek isteğimiz var. Öncelikle ve öncelikle bu videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Ben bu videoda bakın gerçekten inanın ki 2000 video, 2000 beğeni istiyorum. Kesinlikle 2000 beğeni istiyorum ve kamplarımıza da arkadaşlar katılım istiyoruz.
<laughs>
Çünkü eğer ki kamplar güzel olursa bu kampı bitirdikten sonra efsane bir fikir daha var. Bundan daha efsane, onu da yaparız değil mi kanki? Yapılabilir ihtimal var.
Bence eğer gerçekten emeğimizin karşılığını alırsak yani motivasyon açısından iyi olur bizim için. Daha güzel yaparız olur diye düşünüyorum ben.
Aynen. Daha sınava
Yani arkadaşlar biraz destek olması lazım değil mi? Biraz yani ne bileyim ben izliyorlar. Bir beğeni bir yorum bence çok zor bir şey değil.
evet. Ya yorum yapmaya da bilirler. Videoyu beğensinler.
Öyle mi?
Oradaki o beğeni sayısı bizim hoşumuza gidiyor. Beğensinler videoyu. Çünkü
Tabii motivasyon kaynağı oluyor. Aynen.
aynen öyle. Mesela sizin bu tarz videoları görmek nasıl sizler için motivasyon kaynağıysa o beğenileri görmek de biz YouTube hocaları için arkadaşlar gerçekten tek motivasyon kaynağı. Bunu yapalım. Biz söz verdiğimiz üzere bu kampa başlayacağız. Bir başlama tarihi belirlemedik ama muhtemelen bir hafta sonra başlarız değil mi Anıl Hocam? Bir hafta içinde ayarlarız.
Yani biz
Gereken eksiklerimizi de tamamlarız.
Ne diyorsun?
Yani bir hafta olmasa da yani zaten Nisan 15'inde başlasak bir 7 günlük video olacağı için 7-8 günlük.
Bayramda bence bayramda başlasak bayramda mükemmel olmaz mı aslında ya? Tam bayramın ikinci.
Tamam sen tamam o zaman öyle yapalım. Ben bayramı düşünmemiştim.
Hem öğrenci tatilde oluyor. Daha böyle boş vakitleri olur izlemeleri için, değil mi?
Evet. Bayramda ilk video ile başlarız. Bayram yani cumartesi günü hatta hafta sonundan başlarız. Hiç pazartesini beklemeye gerek yok. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba diye atarız.
Aynen öyle. Videolar efsane zaten arkadaşlar.
Tamam.
Soruları birbirimize gönderdik. Birbirimiz seçtik soruları. O yüzden kalite üst seviyede diyebiliriz. Bize güvenebilirsiniz.
Aynen soruları arkadaşlar seçerken Şükrü'yle konuştuk. Yani şu denemedeki şu soru, bu denemedeki bu soru şeklinde konuştuk. Ben aslında sizin hiç bilmediğiniz bir denemeden seçtim. Şükrü'yle beraber konuştuk bunu.
Aynen.
Paraf'ın bir tane denemesi var. Bence hiç bilmiyorsunuz, hiç görmediniz. İleri seviye bir denemesi var. 8 tane. Yani oradan seçtik. Sonra Şükrü'nün sorularında yine başka kaynaklardan ve zor sorular seçtik.
Karışık. Aynen.
Yani öyle şey değil. Bildiğiniz gibi ilk 10 soru değil ya da bildiğiniz gibi grafik soruları falan yok. Baştan aşağı her şeyi öğreneceğiniz şekilde ayarladık.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar asla reklam içeren bir şey yok arkadaşlar.
Bunu söyleyebilirim.
Hepsi sizin için. Yani gidip reklamını falan yapmayacağız.
Aynen reklamlık bir şey yok.
Asla yapmayacağız. Hepsi sizler için arkadaşlar. Yani bizim bir gram çıkarımız yok bu işten. Sadece biz nasıl başarılı oluruz, sizlere nasıl daha güzel bir şeyleri aktarabiliriz diye düşündük. Gron'u düşündük. Gron geliyor arkadaşlar.
Evet.
Az kaldı. İsmi de güzel bence. Gron geliyor.
Bilmiyorum. <laughs> Tamam o zaman.
Bence güzel ya. Heyecanlıyım ben ya. Bilmiyorum. Sende de var heyecan belli gözlerinden.
Evet ben onu çok seviyorum o çocuklara faydalı olma durumunu. O yüzden gerçekten heyecanlıyım yani. Çünkü ilk 10 konu yani ilk 10 konu diyorum ikide bir. İlk 10 soru çok şey yapılıyor. Çocuklar tarafından çok isteniyor. O yüzden bakalım inşallah olur. İyi olur yani.
Tabii AYT matematiği fulleyemeyenler genelde ilk 10 soruda hata yapıyorlar genelde.
Evet bence de öyle zaten.
Evet.
Geri kalan herkes yapıyor. Ya geometriden kaçırıyorlar ya da ilk 10 soruda kaçırıyorlar.
Aynen. Aynen, geri kalan 20 soruyu genelde hepsi yapıyor yani derece oynayan arkadaşlar.
Ama babam ya girse yapar o geri kalan 20 soruyu zaten.
Evet. Yani o yüzden yapar tabii canım.
Vallahi bak.
Biraz anlatsan yapar. O yüzden
Aynen. Geometriyle şey ilk 10 soru.
aynen. Anıl hocam, var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok canının sağlığı senin var mı?
Canının sağlığı hocam. Bayram o zaman bekliyoruz. Sabırsızlanıyoruz. Arkadaşlar sizler de bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. En az 2000 beğeni dedik. 2000 beğeniyi gördük mü bayramda biz bu işi gerek evvelallah yapacağız. Hakkından geleceğiz yani. Siz bize güvenin.
İnşallah.
Biz de size güveniyoruz. Biz bu işi başaracağız arkadaşlar sene sonuna kadar.
İnşallah. İnşallah. İnşallah diyelim.
Anıl hocam bu arada seni tekrardan söylüyorum. Kıskananlar kıskanabilir. Seni çok seviyorum. Canımsın, ciğerimsin.
<laughs> Yani ben seni çok seviyorum.
Kalpler sana gelsin.
14 yıldır hayatımdasın Şükrü Bey, iyi kötü. Aha bu kalp nasıl geldi?
Aa, kalpler. Ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ben de gelmiyor.
Ekrana kalp çıktı.
Evet, bende de çıktı. Bir daha.
Sen mi yaptın?
Yukarı kaldır.
Bir daha çıkmadı.
Neyse. Bir kereymiş demek ki. Aynen arkadaşlar.
Bir kereymiş. Aha.
Geldi.
Ana Allah Allah. Zoom'a bak. Sen mi ayarlıyorsun? Doğru söyle.
Yok vallahi <laughs> ben ayarlamadım vallahi.
<laughs> Zoom'a bak ya, Zoom'a bak.
Evet.
İyi tamam o zaman.
Neyse biz kaldıralım o zaman, kapatalım o zaman çünkü biz gülmeye başlayınca durmuyoruz biliyorsun. Değil mi? O yüzden arkadaşlar ne yapalım?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Anıl Hocam var mı de söylemek istediğim şey?
Kendilerine iyi baksınlar. Çok az kaldı. Çok çalışsınlar.
Aynen öyle. Biz de geliyoruz. GRON geliyor. GRON gelene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.